Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgiler, saygılar diliyorum sizlere. Bugün yine balkonumdan huzurunuza çıktım. Saygıdeğer arkadaşlarım. Bugün ben bitki dikeceğim. Sizlere şöyle bitkilerimle. Arkadaşlar sağım solum bitki. Benim bitkilerim mutlu mutlu buralarda arkadaşlar. Şöyle çok güzel büyüyorlar. Sukulentler çiçek açtılar. Açmaya devam ediyorlar. Bugün Kastamonu'da hava güzel arkadaşlar. Günlük güneşlik. Sukulentler, tavşan kulakları, uyku çiçeği, yerdeki sukulentler, tepeşir sukulentleri. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Masanın üstünde bugün dikim yapacağım. Güzelliklerinden. Arkadaşlar ben size dün demiştim. Şunu, şu kızımı kestim dün arkadaşlar. Bu canım güzel kızım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kızım hastalandı benim. Çok güzeldi bu. üç yaşındaydı bu. Opuntiyo çiçeği. Üzüldüm birazcık. Arkadaşlar şurası iyi. Bu çok iyiydi. Bu neden olduysa hastalandı bu. Bu çocuğu bundan çoğaltmıştım bunu. Şöyle arkadaşlar. Maşallah bir metre boyunda var. Şuraya topraklarını hazırladım. Kuru toprağa dikim yapacağım. Arkadaşlar şöyle bu. Benim bitkilerim çok şey olmaz arkadaşlar. Ben bitkilerimi biliyorsunuz hiç ilaç falan kullanmıyorum. Zaten arkadaşlar öyle, öyle ilaç olduğunda inanmıyorum da. Şuradan şöyle bismillah.
Arkadaşlar aslında bu çürük de değil arkadaşlar. Bu opuntiyo. Bakar mısınız? Çok güzeldi. Bu kızımı çok beğeniyordum. Bunu herkes istiyordu benden. Hatta birkaç kişiye de bundan hediye etmiştim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben şurada şöyle yıkamasını yapacağım. Öyle dikimini yapacağım. Tek elimde olduğum için tabii ki zorlanıyorum. Sanki un kurumuş gibi bu. Bir hafta içinde hastalandı bu bitki. Burada güzel arkadaşlar. Güzelce bunun duşunu aldırdık burada. Bunu yıkadım. Şuraya şöyle dikimini yapacağım arkadaşlar. Bismillah. Bunlar benim kompost topraklarım. Bahçe topraklarım. Kendi kompostlarım. Arkadaşlar artık uzun uzun anlatmaya gerek yok. Bilen bilir. Çünkü iki yıldan beri diyorum mutfak artıkları biriktiriyorum. Üstlerine toprak koyuyorum. Bunda da bitkim vardı. Daha önceden bu saksımda. Şöyle küçük küçük sedumların şeyleri var. Sedum bitkisi vardı bunun arkadaşlar. Çıkarttım bunu. Dün bunu da yıkadım. Şeyleri çok sağlıklı. Yarası da biraz şöyle kurumuş. Arkadaşlar ben kurutmaya falan gerek duymuyorum. Şey yapmıyorum. Direkt toprağa dikiyorum. Yani öyle uzun uzun durdur, durdurmuyorum. Tutuyor maşallah. Bazen olabiliyor arkadaşlar. Ben çiçek uzmanı değilim tabii ki. Bu arada yani onlara saygı duyuyorum. Ama bu işleri de illa çiçek uzmanları yapacak diye bir kural yok. Görüyorsunuz işte. Her yer doluyor taşıyor. Bunu da buraya dikeceğim. Benim bunlar hep kendi topraklarım. Nasıl güzel maşallah. Tertemiz. Kurt böcek yok. Solucan. Harika. Bu opuntiyolar. Belki şöyle aklınıza gelebilir. Çok mu su koydun? Hayır arkadaşlar. Çok su falan koymadım. Hatta bunları çok geç zamanlı suluyorum. Birdenbire bir haftanın içinde oldu bu. Bu büyük odadaydı salonda. Çok mutlu, iyiydi.
Buraları toprak yaparım diye korkuyorum. Çünkü temizlemesi zor. Dün temizlik yaptım. Bu bitkilerden etraf bitiyor. Gerçekten çok zor oluyor. Tamam, seviyorum ediyorum ama büyük olduğu için kendini de taşıyamıyor. Aslında mesela şuradan kesmek isterim ama olsun, kıyamıyorum. Oraya bir şey şey yaparım. Şöyle dik durması için. Bu opuntiyomuz dikimini yaptık. Bunlara tutana kadar asla su vermem. Ne zaman tutarlarsa bu da şöyle toprak kap. Biraz arkadaşlar etraf batıyor. İster istemez şunu şuraya dikeceğim. Gerçekten bu işler çok zor, kolay işler değil. Ben size bu bitkileri güzel güzel gösteriyorum ama dostlar öyle göründüğü gibi olmuyor. Zor. İnsan zorlanıyor. Şu kızlarımın şu küçük şeylerini dikeceğim. Çünkü bunlardan şu koca şeyi, koca bitkim şöyle küçücüktü. Bir yılda bu kadar oldu maşallah. Bunlar tutunca şey yapar arkadaşlar. Şöyle bu opuntyolarımızı dikimini yaptık. Bilmiyorum, şunu da karar vermedim. Bunu da keseceğim buradan. Şu sağlıklı. Arkadaşlar bunlarda hiç çürüme bir şey yok. Bakar mısınız? Çok sağlıklı. Çürüme olsa çürür. Taş gibi şeyler ama beyaz beyaz. Büyük bir ihtimalle unlu bit oldu. Bunu da şeyini banyoda banyo yaptırırım, yıkarım. Tabii şimdi burada olmaz. Şunlar kalsın. Bunlar çok sağlıklı. Şunları yine bir yerlere dikerim. İsteyenlere hediye ediyorum arkadaşlar. İsteyen olan dostlara hediye ediyorum.
Şöyle dibine bakmak istiyorum. Dipleri de sağlıklı, toprakları da sağlıklı aslında. Diyorum ya, benim bunu kendi topraklarım. Solucan falan olsa görürdüm. Solucan da yok. Şöyle. Toprakları sağlıklı. Çok solucan olduğu için arkadaşlar solucanda bitkiler kötü oluyor ama bunda solucan falan yok. Solucanlı şeylere dikim yapmıyorum. Kuru topraklarından dikim yapıyorum. Bahçenin iyi yerlerinden alıyorum tabii ki, eliyorum. Benim kompost topraklarımdan zenginleştiriyorum bitkilerimi. Öyle dikim yapıyorum arkadaşlar. Şunu şuraya gelmişken şöyle kabartayım. Havası şöyle. Üstüne kili, kili bilyesi koymuştum. Arkadaşlar bu bitkileri ben dikiyorum. İyi yetiştiriyorum ama bu kızları çiçeği duruyor burada kaktüsümün. Aslında şunları şuradan kesmek istiyorum ama arkadaşlar kıyamıyorum. Çünkü çoğaltmak istemiyorum. Şuradan budasam, kesim yapsam bunlar çoğalır. Ben çoğaltmak istemiyorum. Şöyle arkadaşlar bu güzelliklerin dikimini yaptık. Mutlu günlerde, iyi günlerde büyüsünler. Masaüstü, balkon. Sukulentler, kaktüsler. Bu arada Zeynep de yanımda oturuyor burada. Şöyle arkadaşlar, akşam Zeynepciğimin doğum günü vardı. Zeynepciğim artık beş yaşına giriyor. Dördü, dördü bitti.
Zaten beş yaşındayım.
Evet canımcığım. Arkadaşlar, böyle çiçekleri. Şu çok uzamıştı. Bunları ben kesip kesip birkaç kişiye hediye ettim arkadaşlar. Diyorum arkadaşlar, benim işim hediye etmek. Gerçekten. Bitkiler aldı başını gidiyor. Çok bitki çoğaldı. Satış yapamıyorum. Artık bu iş çığırından çıkmaya başladı. Çünkü arkadaşlar şöyle yer gök bitki doldu. Salon burası. Bu oturma odası da yok, sadece bitki. Oraya koymuyorum.
Şu kısmı da göstereyim. Telgraf boynu açıyor. Çok güzel, çok beğeniyorum. Pıtır pıtır. Gelin gibi açıyor arkadaşlar. Beyaz beyaz. Bu da farklı telgraf. Çok güzel oluyor. Burada yelken çiçeğim. Aslında bu salondaydı. Buraya çekim için koydum. Olsun, durur, bir şey olmaz arkadaşlar. Camda açık olduğu için havalıyor. Mor telgraf. Bu küçük kızım açıyor. Gece bu da uyuyor arkadaşlar. Ben bunu gece uyuduğunu bilmiyordum. Bu da gece uyuyor. Gündüz böyle açıyor. Küçücük şeyini haliyle görüyor musunuz? Atmaktan kurtuldu bu da. Kompost bu çok kötü olmuştu arkadaşlar bu. Yine bana bazı arkadaşlar diyor, niye neden arkadaşlar diyorsun diye. Sevgili dostlar, ne demem lazım tabii ki. Başka nasıl konuşmam gerekiyor ki? Şöyle bazen heyecanlıyım, kusurum bakmayın tabii ki canlı. Hem çekiyorum, dikiyorum, çekip atıyorum. Ben bu videoların bir yerlerine silme falan yapamıyorum arkadaşlar. Direkt çekip atıyorum. Uyku çiçeği açıyor. Diplerinden havalı bahar geleli. Burada bu çok azdı bu bitki. Yaprakları çok böyle iki üç teldi. Kış boyunca burada kaldığı için bu da serin havayı seviyor. Aydınlık ferah yeri seviyor. Şunu da bir yere dikerim arkadaşlar. Bunu şeyden koparttım. Çömlekte oradaydı bu. Onu da bir şey dikerim. Arkadaşlar kanalıma destek olun, abone olun. Abone olan kardeşlerim geldi, hoş geldiler. Sefalar getirdiler. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.